Gündemdeki gelişmelere bakalım isterseniz. İstanbul Çekmeköy'de bir İETT otobüsü sevgili izleyiciler motosiklet sürücüsüyle tartıştı. O sırada kontrolünü kaybetti, durağa daldı. Kazada 4 kişi yaralanırken bir kişi de hayatını kaybetti.
İddiaya göre otobüs şoförü motosiklet sürücüsüyle tartıştı. Araç yolcu dolu durağa daldı. Kaza bir can aldı. 4 kişi de yaralandı. Kaza İstanbul Çekmeköy'de yaşandı. Tartışma sırasında şoför kontrolü kaybetti. Otobüs park halindeki taksi ve kamyonete çarptı. Hızını alamadı, yolcuların beklediği durağa girdi. Kaza sonrası olay yerine itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Otobüsün altında kalan bir kadın yaralı olarak kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. 4 kişi de yaralandı. Otobüs şoförü ve motosiklet sürücüsü ise gözaltına alındı. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.